Özgün müyüm?
Evet, çok özgün ve kendine has.
Ay ama kameran çok kötü. Bak kendine.
Bari. Evet, kötü.
Kalitesi duruyor.
Bayağı kötü. Göz altlarım falan.
Acaba şeyden dolayı mı?
Çok kaliteli olduğu için yani. Mesela çok çirkin gözüküyor.
Neden dolayı?
Camı, camı belki.
E, bak.
Kırılmaz camına. Evet.
Burasına bak. Çok kaliteli.
Sildim mi?
Bu beni komaya soktu şu an.
Sildim. Bak Sharon'ın kameraya bak.
Daha mı iyi?
Tamam, ışık getir. Bak. Bir saniye.
Daha mı iyi? Bana da göster.
Evet, daha iyi.
Bayağı iyi.
Oha. Ama işte para böyle bir zenginlik. Çirkinlik mi?
Zenginlik çirkinlik mi?
Galiba.
Çok pişman oldum ben zaten bu kadar kaliteli bir telefon aldım.
Niye on dört Pro almadın ki? on dört Pro alev atıyor kızım ya. Kamerası var çok.
Hepsi aynı bok.
on dört Pro çok iyi.
Alev at.
Ee, arkadaşlar ben e, çok boş bir <laughs> çok boş vaktim var. Yani çünkü çok rahat bir işte çalışıyorum. Ve enflasyondan dolayı ek iş yapmayı düşünüyorum. Ve her şey olabilir. Her işi yapabilirim.
Her şeyi yaparım.
E, her şey yaparım.
Her bokolog diyebilir miyiz sana?
Evet.
Tamam.
Her şey, her işi yapabilirim yani.
<laughs> Bence Aleyna'nın işini yap.
Bu gerçekten çok kaliteli bir iş. Yani bir on dakika için milyonlar kazanmak, ben onaylıyorum.
Milyonlar kazanabilirsin. <laughs> Arayın beni.
Team Aleyna. Ama Duygu bir, bir sonraki hafta arabayla falan geliyormuş. B M W ile alıyormuş bizi.
<laughs> Şüpheli hareketler sergilersem emin olabilirsiniz bu arada.
Biz ama direkt şüpheleniriz zaten.
E, herhalde.
Ama böyle kendimi çekemeyeceğim. Arka kamerayı nasıl çekeceğim kendim?
Ha, ama çok güzel çekiyorsun. Ben de seni çekerim. Oha, aşırı iyi bu arada.
Onu anlatsın.
Neyi? Söyle.
Senin ya
Hayır, ay sakın. <laughs> Ama o bu arada şeydi. Sadece telefon görüşmesi. Kendisi yurt dışındaydı.
çok mantıklı.
Çok iyi bir iş.
Çok iyi bir iş bu arada.
Çok mantıklı bir iş.
Ve neden bitti biliyor musunuz?
Duygu öyle diyor, hiçbir şey yapmıyor, yatıyor falan.
<laughs> Hayır, yemin ederim. Bak Allah namaz, ben bu arada namaz kılıyorum arkadaşlar beş vakit.
Ben senin o fotoğraflarına çok gülüyorum.
<laughs> Herkes çok gülüyor, bana yakıştıramıyor namaz kılmayı.
Çevir bana at.
Herkes diyorsa bu ne işte.
Duygu'nun e, TikTok dumpları ilk fotoğraf rakı masası, ikinci fotoğraf kafa kapalı.
İkinci fotoğraf Allahu Ekber.
<laughs> Alkol içmiyorum. Ee, sadece alkollü ortamlarda bulunuyorum yani. İçeceklerim alkolsüz.
E, tabii.
Ee, ve namaz kılıyorum altı aydır.
Bu konu hakkında helal olsun.
İyi gidiyorum. Sabah namazlarını...
Duygu sabahtan beri birlikteyiz gibi hiç kılmadı.
<laughs> Ama dışarıda kılamıyorum ki, evde kaza yapıyorum.
Ha. Allah kabul etsin.
Bütün gün kazası.
Şey var ya, yüzüme baktığınız, yüzüme baktığınızda ilk neyi görüyorsunuz?
Beş vakit kaza. Evet.
Benim neyi görüyorsunuz?
Kaşlarını. Kaşlarını.
Kaş.
İstemsiz oluyor.
Gerçekten mi?
<laughs> Aslında kamerada birazdan hani videoyu bitirince izle.
Abi bugün ilk defa sabit sabitledim.
Seni çeviriyoruz ya kaş olarak çıkasın gelecek.
Şara'nın yüzünde ne görüyorsun? İlk baktığında.
Bekle de gözlüğümü çıkartmam lazım. Nur yüzüm gözüksün.
Şarada mı? Dur tekrar bakmam lazım.
Evet ben... <laughs>
<laughs> Çok uzun süre baktım. Bir şey daha gözlerini kapatıyor.
Ay ben ama direkt göze bakıyorum ya.
Abi göz, evet. Sen de göz.
Yaklaştı gözlerim güzelliğine hemen.
Dur Ceyda'ya bakayım. Burnu.
Gerçekten.
Evet.
Kaş diyeceksiniz sandım.
İlk burnun çok dikkatimi çekiyor. Senin burnun hep dikkatimi çekmişti.
Sen de bak bana.
Evet evet.
<laughs> Burnun mu?
<laughs> Onun yüzünden oldu.
Psikolojik işte. Bak şimdi tekrar yapacağım, şey diyeceğim.
Psikolojik hayatta senin yüzünden oldu.
Dudaklarım.
Abart. O kadar dikkat çekmeyen bir yer.
Yanak da diyebilirim.
Hay burnun.
Mesela Duygu'nun da dudakları istemsiz oluyor yani.
Evet.
Evet, benim dudak <laughs> dudaklarım insanın gözüne giriyor. Dolgu yok bu arada.
Yalan söyleme.
<laughs> Yok ki. Çok az var. Sadece sol tarafta var bu arada.
Şeyi anlatalım. Ee, üniversiteyle ilgili bir şey anlatalım.
Bizim üniversite. Tamam, ne anlatayım?
Ayşe evlendi, gördünüz mü onu?
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Kim evlen?
Bıyık, böyle bıyığı vardı.
Aa, <laughs> biz seninle o çocuğa karşı değişik bir şey duyuyorduk. Ne derler?
İlgi.
Sempati mi?
Evet.
İlk başta
Şey ne yapıyor? Yani.
ha hala evet hala birlikte.
Ben görüyorum onu, takipleşiyoruz.
Ben onunla görüşüyordum ama mesela görüşüyoruz ya. Şey diyoruz hani bundan sonra hep görüşeceğiz falan filan ama yalan.
Ha, hep öyle olur ama.
Yılda bir kere falan oluyor. Bir iki saat her şeyimizi paylaşıp bir daha asla birbirimizi aramıyoruz.
Hep öyle olur.
Şimdi üniversite, e, üniversitede ilk nasıl tanıştığımızı anlatalım.
Çiçekler bana alsa çok yakışır. Evet.
İlk temas ve ilk şeyimizi anlatalım. Hatırlıyor musunuz nasıl tanıştığımızı?
Ben... Aa, sen bugün şey yazmıştın ya. İlk hafta dahil beş derse girmişimdir.
İlk ders dahi.
Ben ilk hafta yoktum.
Evet, sen ek tercihle gelmiştin.
Evet.
Ben hep geç kalıyorum.
Şarab'a en yakın oturan kişiydim.
Ama hep en geç ben kalıyorum. İstem.
Ve Şara nasıl geldi biliyor musun kantine? Onu hatırlıyor musun? Ee, bir gün şöyle kantine oturuyoruz. Zaten herkes böyle birbirinden çok çekiniyor. Şara böyle aşırı açık.
Geliyor hikaye.
Böyle minicik bir şort giymiş. Her yeri dövmeli, göğüs arası falan filan. Şimdi böyle olduğuna bakmayın. Ondan sonra geldi. Dedi, aa merhaba dedi. Aynı sınıftaymışız <laughs> falan.
Sussana Yusuf, bunu nasıl atamayacak? <laughs> Bunu atamayız. Bunu nasıl atacaksın?
Ay ben onu anlatmayacağım. İşte dedi, ben dedi şuradan geldim falan. Abi uyuyamadım hiç.
Aha.
Hatırlıyor musun?
Hayır bak, o senin anlattığın ilk hafta mı?
Dedim ki bu, bu evet. Evet evet.
Ben yoktum. Bir, ben geldim ilk gün.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama Şara da yoktu bence ilk hafta.
Bu senin bu anlattığın anı Elif'e travma oldu yani. Beni o şekilde hatırlıyor.
Değil mi? Ben de seni o şekilde hatırlıyorum çünkü.
Ama ben hiç hatırlamıyorum.
Bir şey diyeceğim, ben Şara'nın ilk e, geldiğim günü hatırlıyorum.
Ama bu bir şey söyleyeceğim. Anlatabilirsin tabii. Ama Duygu'nun bu kesitini silmen lazım. Çünkü çok çok
Ama benimki de ona benzer. Şara yine geldi geç. E, biz derse gireceğiz. Bekliyoruz. Bilgisayar dersi var.
Evet.
Sonra Şara geldi böyle oturuyor o an.
<laughs> Ay hep Şara'nın
ben ben o, ben o günü hatırlıyorum diye.
Çok iyi.
Abi üniversite hayatı bu muymuş?
Hatta üstüne sivit vardı. Ma gri sivit.
Şey falan diyor Şara. E, Duyguyu anlatıyorsun ama.
Evet. Ve ben şey diyorum, ne? Hani ve ben dinliyorum.
Aynen.
Çok böyle kendimi köylü ve masum hissetmiştim.
O da adam sana pırlanta falan yollamıştı. Ben onu hatırlıyorum. Senin muhabbetini hatırlıyorum.
Aa,
Pırlanta kolye olması lazım.
evet hatırlıyorum. Ünlü bir Fenerbahçe S K kongre üyesinden bir isim. Evli bu arada arkadaşlar. Urfalı. Ee, Twitter'dan beni çok beğendiğini söyleyip bana böyle pırlantalar falan yollamıştı.
Evet.
Ha.
Ben bunu hatırlıyorum.
Ben de bunu şimdi hatırlıyorum bu arada. Çok gereksiz yine şeyler paylaşmışım.
Bak benim de travmam kalmış.
Ben ilk gün e, Duygu'yu şöyle hatırlıyorum. Geldi böyle. Herkesle aşırı konuşuyor falan böyle. Ben dedim ki bu kız on yıldır falan mı burada yani?
Evet. Çok aşırı şeyim.
Sonra işte sınıf temsilcisi dediler. Sonra sen geldin tanıştın benimle.
<laughs>
Öyle hatırlıyorum.
Aha.
Şimdi asla böyle yapamazdım.
<laughs> Arabik oldu çünkü.
Anksiyeten mi tutar?
<laughs> Şu an çünkü hacı oldum. Şu an mesela üniversiteye başladım.
Bana yolda diyor ki ben şeyden indim, vapurdan indim. Ceyda ben senden çok utanıyorum. Şu an biraz konuşmasak olur mu? <laughs>
<laughs> Evet bu arada ilk çok sandım.
Diğer.
Ve hala göz teması kuramıyorum sizinle bazen.
Ya abartma.
Beni salmıştık. Ben hep yediğine hissetmiş o.
Evet, Şara her şeyini herkese anlatıp böyle çok rahat ve cool olduğun için.
Kanka şimdi şey giriyorsun bir saatten sonra. Bundan mı utanacağım? <laughs> Bu kişiden mi utanacağım?
Evet ve e,
Sen de ciddiye almadığın için mi oluyor bunlar?
ben okulla ilgili ne hatırlıyorum biliyor musun? Sadece okulun ilk günü benim son günümdü. Yani o gün dedim ki ben bir daha bu okula gelmeyeceğim. Herkes böyle sınıfta oturduk. Herkes birbiriyle tanışıyordu. İşte herkesi tek tek kaldırdılar. Dediler ki işte şurada oturuyorum, buradan geliyorum, bu bölümü bu yüzden okuyorum falan filan.
Seni çekiyor.
Ondan sonra ben de böyle çok havalı giyinmişim. Kırmızı ruj, kıvırcık saçlar, böyle siyah tek kol bir crop ve jean. İşte ben kalktım. Dedim ki ben de işte make-up artisti. <laughs> Ondan sonra bu bölümü, bu bölümün hakkında bir fikrim yok. Ne yapacağımı bölüm sonunda karar vereceğim dedim hocaya. Ee, sonra ben oturdum. Üniversiteye hoca bulmaya gelenler de var arkadaşlar dedi.
Oha.
Orada var o kadar zoruma gitti ki ben de tekrar ayağa kalktım, şey dedim yani yüzlü olunca veya makyaj yapınca falan hoca bulmuş mu oluyorsun gibi öyle bir aptal bir diyaloğa girdik.
Sen o zaman hocalara cevap veriyordun hep.
Çok veriyordum, çok kavga ediyordum. Çok böyle diş bak, diş, diş bak.
Dişli. Dik başlı.
Diş baklı.
Diş baklı.
<laughs> Dik başlıydım. Şimdi asla değilim. Çok muhalefettim her şeye. Ve sınıftan nefret ediyordum mesela ama şu an çok seviyorum.
İşte Hala sonra.
Benim onların arasında en çok... Aa ben geçen şeyi gördüm. Akvaryuma geldi.
Aa, evet kızıyla falan.
Çocuğuyla geldi.
Abi o tarz hakkında hiçbir fikrim yok.
Ben takipleşiyorum. Hep buluşuyorlar.
Evet, hep buluşuyorlar ve görüşüyorlar.
Gözüm kalıyor.
Ben Nisa'ya bakıyorum. Nisa
Ya arkadaşlıkları çok iyi bence bu arada.
Gözüm kalıyor. Sizin yüzünüzden.
E biz de hep buluşabiliriz ki.
Ha, aynen.
Tam artık buluşalım.
Evet, mesela ofisime gelin.
Ha, Ümraniye'de mi?
Ben ofisine geleceğim bu arada. Aklıma koydum.
Aha, ofisime gelin. Abi çok kendinize alan yaratın ya.
Canım sıkınca senin ofisine gelip oturabilir miyim?
Evet. İstediğiniz zaman gelip oturabilirsiniz. İşlerinizi halledebilirsiniz.
Kızım Kalamış'ta çok uzak kalıyor bana ama ya. Mısın? Hadi Ümraniye tamam on bir açabildim geleyim.
Kalamış deme. Kadıköy'de. Kadıköy'den yürüme mesafesi çünkü.
Ama senin evin her yere çok uzak gibi geliyor.
Yo, Ümraniye.
Ay çünkü Şara Anadolu Hisarı'nda oturuyor.
<laughs> Tamam, Ümraniye'ye gel.
Benim güzel.
Sen sadece bizim okula yakın.
Evet.
Ve biz Berke ile Anadolu Hisarı'nı çok seviyoruz. Geçen gün de okula girdik biliyor musun?
Ha.
Eski mezunum, girebilir miyim? Tabii dedi, diplomanızı gösterir misiniz? Ben hemen E-Devlet'ten açtım. Berke'ye sormadı bile. Biz ikimiz girdik içeri.
Çok iyi.
Bayağı sınıfları falan gezdik. Hiçbir şey değişmemiş. Hiçbir şey değişmemiş.
Duygulandın mı?
Evet. Hatta tabelalarda falan hala Marmara Üniversitesi'nin amblemi var. Kantin de aynı. Kantin açıktı bu arada. Biz kantine Türk kahvesi içtik Berke'ye.
Hmm, biz de hep kahve içiyorduk.
Ve evet. Ve böyle etrafıma baktım yani sizi aradım.
Ben geçen şey düşündüm. Okula gidince hep sabah arıyordum. Sen geldin mi diye.
Evet.
Elif'i de arıyordum.
Evet.
Şara hiç gelmiyordu. O yüzden aramıyordum.
Neye?
<laughs> Okula.
Şaraya genelde biz gidiyorduk ya.
Erken gelmiyordun ya.
Ya imkanı yok. Derse on dakika kala falan kalkarım.
Ben okula gidince Elif'le Duygu'yu arıyordum.
Ama o zaman
Seni aramıyordum. Gelmemişsindir diye.
Aram gelmez.
çok yakındık o zaman. Ama ben o o duygu değilim artık. Asla değilim.
Ne olarak ya?
Bilmiyorum, ben çok değiştim. Nasıl görüyorum?
Ben değişmiş gibi görmüyorum seni.
Öyle mi?
Evet.
Güzel o zaman.
İçsel de değişmiş olabilirsin ama bence değil.
Evet evet biraz iç, içe kapandım birazcık. Yani o sosyalliğime özgüvenim yok.
Ama o gençlik, biraz olgunlaştın.
Evet, deli dolu. Mesela şey, sınıftaki hakaret ediyordum. Şu an ne münasebet yani, niye birine hakaret edeyim ki? Şeydim, beyinsiz diyordum. Hani yok.
Ne istek attı.
Bana da sürekli düzenli olarak atıyor.
Biz takipleşmiyorduk.
Ben de ilk şeyden ayrıldığımda bana istek atmışlardı. Ha, sınıfta size açılan biri var mı? Dedikodu vereyim, isim vermeden.
Oha yok.
Ne?
Bana aşkını itiraf eden, benimle evlenmek isteyen biri vardı bizim sınıfta.
Benim bir tahminim var.
Evet o.
Kim?
Evet. <laughs> Ve bana şey diyordu hani, üstüne oteller yap... Neyse okul ismi vermeyeyim yine. Bir özel üniversitede dekan yapmak istiyordum. <laughs> Ve bu güce sahip.
Hayatını kurtarırdı ama seni.
Evet. Tamamen mantık evliliği bak.
Evet.
Okul şey ama şey olarak ilerliyor. Make-up,
Anlaşıyordunuz ki siz onunla.
Çok iyi anlaşıyordum bu arada ben.
Hatırlıyorum.
Gizli gizli buluşuyorduk.
vodka.
Hatırlıyor musun? Ya da derse gelmiyordu ama beni okula bırakıyordu. Ve konuşmalar şöyle oluyordu. Mesela ben Watergarden'ın orada oturuyorum biliyor ya. Atılgan bir çocuk değil. Söylemiyor mesela bunu. Şey diyor.
Çocuk değildi ki zaten Duygu.
<laughs> Günaydın diyordu. Günaydın falan diyordum. Neredesin diyordu. Ben dedim ki evden daha çıkmadım. Aa ben sizin oralardayım. Hadi seni okula bırakayım, benim işim var diyordu. Tesadüfen oradaymış gibi davranıyordu.
Hatırlıyorum bunu. Anlatmıştın.
Hep böyleydi.
Ve e, onun ekmeğini çok yedik üniversitede. O zaman araba arabamız vardı yani baktığında Passat'ımız vardı.
Bir kere şeye gitmiştik, hatırlıyor musun?
Bizi bir yere bırakmıştı.
Hayır, o ben, sen, Hakan vardı galiba.
Aa,
Şeye gitmiştik.
Tayfa bu tayfa yani.
Ya da sen yok muydun? Elif mi vardı acaba?
nasıl bir araya geldik onu da bilmiyorum.
Okulda.
Nereye gitmiştik?
Okulun arka tarafında bir yere yemek yemeye gitmiştik. Araba ile götür.
Ha, evet biliyorum.
Arabası oradaydı. Bir şeyler bırakmıştık.
Evet. Vodka getirmişti bize.
Vodka. Hatırlıyorum.
Sonra o vodkayı ben Moda sahilde tek başıma içip intihar etmeyi düşünüyorum.
Hatırlıyorum onu da.
<laughs> Bunu hatırlıyor musun?
Salak. Evet, hatırlıyorum.
Ay böyle bir şey denize atlamayı düşünüyordum.
Vodka hatırlıyorum ya.
İnanılmaz bir vodka. İki bardak içtim sadece ve öyle oldu.
Tek içtiğini ve bu yüzden kızıldığını hatırlıyorum.
Ben gruba çok aykırı davranmışım bu arada.
Seninle arkadaşlığımızın bozulmasını anlatsam baya komik olur.
Ama
Bilmiyorum, Şara eğlenir mi?
Şey çıkartmamız diye <laughs> ben öyle.
<laughs>
anlatayım mı gerçekten?
Anlatsın mı?
Ben anlatacağım biraz.
Sen anlat.
Sen Şara anlat.
Başını biraz ben atmak istiyorum. Duygu'nun aşırı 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 toksik e, erkek arkadaşıyla.
Umarım sesimiz çıkar ya.
İşte bunlar kavga, benim sesimi kesin çıkar bu.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hem borazan ses. Neyse bu çocuklar kavga ediyorlar, ayrılıyorlar falan. Biz de diyoruz ki yani çocuğa, yani bu Duygu'ya uzaklaş yani. Çünkü korkunç bir adam.
Evet.
Yok abi uzaklaşmıyor. Neyse sonra ben çocukla konuşmaya başladım. Çünkü çocuk bize sardı. Bu sefer işte Duygu yanınızda mı falan fistan diye.
Bir de bunun öncesinde şey var. Sizin evde oturduk. Duygu bize anlatıyor. Beni aldattı galiba falan diyor.
Evet evet. O gün fotoğraflarını falan yırtmıştık.
Biz çocuğa nefret kusuyoruz.
Evet sonra şey e, Lotus'a gidiyoruz.
Evet.
Lotus kafede.
Evet. <laughs>
Ondan sonra bize sarıyor işte. Dediğim gibi bana yazmıştı diye hatırlıyorum ben direkt.
Şarayı tehdit ediyordu.
Evet.
İşte bana artist falan filan yapıyor. Ben çocukla kavga falan edeceğim ya. Ben her şeyi ayarlamışım. Sonra biz böyle çocukla kavga ettik. Bayağı hakaretler, onlar bunlar kafaya koymuşuz yani.
Tehditler.
Döveceğiz yani. Gelse döverdim bu arada gel.
Evet.
Dövdürürdük. Çünkü bizim semtimiz baktığımızda.
<laughs>
Duygu çok mağdur. Sonra Duygu gitti. Habersiz bizden barıştı.
Ve ben storylerimi gizlemiştim ve beni siz gruptan attınız. Hepiniz gruptan çıkmıştınız galiba.
Olabilir,
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben de şey size ses
hatırlamıyorum.
Çevir bir.
atmıştım. Yarın sabah size anlatacağım öyle değilmiş falan.
Haksız mıyız? Arkadaşlar haksız mıyız? Yani biz burada şiddete meyilli olmayı kabul vermişiz.
Haklısınız. Daha kötüsü ne biliyor musun? Şey demiştik. E, pazartesi işte bu grup hepimiz buluşacağız ve konuşacağız okulda dedik. Ve bir daha okula gidemedik.
Aa, o yüzden bence bitti arkadaşlığımız.
Evet o yüzden <laughs> yanlışlıkla arkadaşlığımız bitti.
Okula gitti.
Biz normalde o pazartesi yani on üç Mart iki bin on dokuz iki bin yirmide olabilir. Okul kapandı.
Dönüm noktamız.
Dönüm noktamız on üç Mart'ta ama hiç unutmuyorum. Sonra ben barışınca hani siz bana tavır alınca dedik ya pazartesi yüz yüze konuşacağız, herkes okula gelecek falan ve bir daha okula gidememiştik.
<laughs> Ya okula gidemememiz beni çok üzüyor.
Evet.
Ben de okula gitmemeye çok okeydim bu arada.
Evet ben benim de çok içimde kaldı Marmara'ya
Ben
Ya o
gitmemek.
hiç
zaman o zaman iyi geldi tabii ki okula gitmeden mezun olmak ama gitseydik de eğlenirdik yani.
okul hayatı yaşamadık, evet. Evet.
Çok eğlenirdik.
Ben okul hayatı yaşıyorum.
Ve arkadaşlarımız çok daha iyi bir yere gidebilirdi.
Bence de.
Duyguyu doğru tercihleri sürükleyebilirdik belki de.
Mesela.
Evet. Şu an çok başka yerlerde olabilirdik gerçekten.
Dekan bile olabilirdik. <laughs>
Mental. <laughs> Şu an dekan ve dekan yardımcıları olarak. Şu an biz...
O ince gözlük ama değil mi?
Evet.
Fitnat fitnat.
<laughs> Ay çok Zerrin özel gözlüğüm dışında e, yeni gözlüğüm var. Üniversitede taktığımın dışında. Çünkü körüm ben. Bakın bu. Dekan olabilirdim gerçekten.
Ay bu gözlük beni tetikleyen bir gözlük ya.
Ya benim neden her şeyim seni tetikliyor acaba? Neden senin bütün travmaların bende var?
Evet, her şey sende toplandı.
<laughs> Kaç numara?
Ee, bu iki, bu da yetmiş beş küsür.
Alaka mı? Ne alaka?
yetmiş beş küsür de yetmiş beş.
Biri nasıl ikiden <laughs> devam ediyor? Biri nasıl kalabiliyor? <laughs> Duygu böyle mi yaşıyorsun bana?
Ay benim bir gözüm ondan mı küçük acaba?
Nasıl alaka? Abi çok alaka. Mesela benimkisi ne biliyor musun?
ikiye yetmiş beş ne ya?
Bak çevir. Bak şimdi mesela bu üç yetmiş beş, bu dört.
Hayır,
Çünkü ben bir şey böyle bakabiliyorum. Duygu herhalde böyle yaşıyor.
Bu doğru. Doğru bu arada. Bunu doktor da şey dedi hani ne alaka?
Açıklama başka yok yani. Hadi alaka. <laughs> Doktor ne alaka?
<laughs> Tek cam takacağım müfettiş.
Müfettiş Gadget.
Benim bir gözüm ondan mı küçük acaba?
Öyle bir şey yok ya.
Bence benim bir gözüm küçük bu arada.
Sınıfta en sevmediğin kişi kimdi?
Hala mı?
Yok o zaman.
Kürt ve bana muhalefet.
Ben dün onu düşündüm ya. Biri vardı on çocukların yanında çok konuşuyordu diye.
Ne yapıyor acaba? Urfa'dan gelmişti. Aslında sevmiyor değilim. Ben, belki de gizli hayranlık <laughs> duyuyor olabilirim yani. Çünkü çok kavga ediyorduk ve benden nefret ediyordu. Ve e, sınıf temsilcisi yardımcısıydı.
Aşk nefret ilişkisi.
Sınıf temsilcisi de bendim.
Cidden.
<laughs>
Şey, muha- aynen aşk nefret
Aşk nefret ilişkisi.
Peki üniversitedeki bir hocanın bana aşk itirafını biliyor musun?
muhalefet. Biliyorum.
O hocayı zaten biliyoruz ama.
O şey oldu. En son Elif'e bir şey yaptı.
Evet. Aa, <laughs> bismillahirrahmanirrahim.
Komple şeye gitti.
Nasıl, ne, ne yapmış olabilir?
Ne?
Soruşturma açıldı onun hakkında.
Evet evet o adam bir yerde patlayacak zaten.
Pardon, Elif'e, Elif'e değil başka bir kız öğrenci yapıyor. Yani zaten Elif ondan sonra
Makas alma olayı mı? Zamanında.
ee, yok bir şeyler bir şeyler daha söylüyor. Sonra başka bir kıza da yapmış. Kız patlatmış onu. Soruşturma açılıyordu şu an en son öğretmenlikle ilgili.
Sena'nın şikayet ettiğini biliyorum. O olay mı?
Bilmiyorum ama yok yeni dönem
Fena neden şikayet ediyor?
Ha, yeni.
kızlardan. Çünkü Elif şimdi Marmara'da şey başladı ya, e, ders vermeye başladı ya. Ama yavşa.
Elif'e ne oldu ya?
Elif'e ne oluyor yani?
Elif nasıl üniversite dersi veriyor?
Ben bunu anlayamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
Ve matematik öğretmeni. Ve diğer gözlüğüm arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten Banu Alkan falan da buradaki.
Ay çok iyi ya.
Kylie Jenner seni kıskanıyor. Sen biliyorsun değil mi?
Evet.
Biz üniversitedeyken
Kylie. <laughs> Ondan sonra o kızın adı neydi? Hailey, Kylie.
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 Biz üniversitedeyken Elif'in ilk böyle matematik dersi verme olaylarını hatırlıyorum.
Vardı.
Evet.
Yeni başlayacaktı ama. Böyle bir şey yapabilir misin falan diye.
Evet, öğrenciye veriyordu.
Sonra işte onun belgesini aldı. Ya böyle şeyler aslında gerçekten de birazcık belgeyle yani. Çok bir de şey e, şey de çok önemli.
Tabii canım.
Çok fazla öğrenci seviyor. Bence çok okey bir şey bu.
Evet.
Mesela ona da söylüyorum. Biz, o bir sene bizim evde kaldı. Ve gerçekten de çalışıyordu. Yani annem bile şey diyordu yani kızım yeter yani yeter.
O zaten ama hep hırslıydı.
Çünkü bak bir buçuk saat yol geliyor işten. Sabaha kadar çalışıyor.
Emektar.
Kanka Şile'de ders veriyormuş.
Bir saat falan uyuyor.
Şile benim memleketim.
Şu an Şile'de aynen.
Senin sevmediğin kim vardı?
Şu an bile görsem iyi diyebileceğim biri.
Ben üniversiteyi falan böyle şeyleri resetliyorum kafamdan genelde.
Ya of Şara hiç dedikodu yapılmıyor bununla da.
Ama bir saniye düşüneceğim. Ya çok istemsiz. Ben hala sevmiyorum ya. Çok üzgünüm.
Aa, ben çok seviyorum bu arada.
Çok sevmiyorum. Salağın teki yani. Böyle boş konuşuyor.
Üniversitede nefret ediyordu.
Böyle salak saçma storyler falan atıyor. Aynen kanka sensin ama.
Aa ben takipleşmiyorum.
Sen bütün C H P kolları sensin kanka.
Ben takipleşiyorum ve evet C H P kadın.
Tamam yeter ama ya.
Ama ben takipleşiyorum ve çok ilgi duymaya başladım o kıza karşı böyle.
Öf yani gerçekten yeter.
Çok iyi anlaşıyoruz.
Senin zevkini tükürüm yani.
<laughs> Hayır, öyle bir ilgi
Bunu zevki biliyoruz zaten.
Hala. <laughs> Aynen.
D M'leşiyoruz falan böyle birbirimize.
Aa.
İşte aşkım çok güzel falan diyoruz. Ben birini daha sevmiyorum.
Kim?
Ama gerçekten sevmiyorum ve arada <laughs> takipten çıkıyorum ve şu an hala bana takipte yattı.
İsimleri biliyorsun ama. <laughs>
Bu bir kız. Hani dedim ya bu bizim sınıftaki kızın giyindiği kıyafet diye. Adını vereyim mi? Ayıp olur.
Hayır verme biliyorum.
Aptal ya bence. Abi o kız çok böyle varoşumsu böyle.
Ha.
Çok öyle.
Aa, onu bir şey söyleyeyim mi? Çevir hemen. Onun sevgilisi yakışıklı baba.
Evet ama asker.
Yakışıklı çocuk.
Onların peki hep sevgilisi...
Telefon çalıyor. Neyse.
Annen arıyor.
Tamam dur ben onu buradan arayayım.
Hayır tamam al al.
Şirket hattında. Sakin, tatlı bir kız olarak tanımıştım. Sonra çok sevdim ama. Bence sevgi bağı olarak en çok bağ kurduğum insan sensin. Belki sana söylememişimdir ama içimde öyle.
Teşekkür ederim.
O sırada şöyle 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 beni sevmiyorum. Şara'yı çok seviyorum zaten. Ben
Şara'nın umurunda olmaz çok bence sevilmemek.
Sizin öyle böyle sevgi olarak daha yoğun olduğunuz biri var mı?
Var.
Kim? Gerçekten mi?
Evet.
Beni seviyor musun?
Ama ben Elif'le de çok yakındım ama seninle daha çok iletişimde kaldık.
Kaldık, evet. Ve ben mesela beni sevmeni çok şaşırıyorum.
<laughs> Neden?
Bilmiyorum. Sevildiğimi duymak bana çok garip hissettiriyor.
Ama bana da az önce senin söylediğin garip hissettirdi. Hiç öyle bir şey düşünmüyordum.
Gerçekten. Evet, hiç duymamıştım ben de. Belki tahmin etmiyorum. Ama sana karşı böyle çok sevgi bağım var.
Teşekkür ederim. Ben Şara'nın beni e, ilk başlarda sevmediğini düşünüyorum.
Rica ederim.
Hayır.
Bence bir şey söyleyeceğim, öyleydi bu arada.
Ben sevmeseydim gerçekten söylerdim.
Çok zıttık ama.
Yani zıt olabilirdi ama sevmeseydim aynı ortamda bulunmazdım.
Bir süre sevmedi bence.
Benim karakterimden o.
İlk başta sevmedi ama sonra...
Benim e, sevmediğim... Ben geçen şey düşündüm. O kızları neden sevmiyorduk diye. Bir cevap bulamadım.
Çünkü bizi aralarına almıyorlardı.
Bir şey yapıyorlardı. Grupta falan terslemişti benim bir tanesi.
Evet. Evet.
Esmer olan.
Bizi tersliyorlardı.
Olabilir.
<laughs> İsmini ben de biliyorum.
Aa pardon. <laughs> Aa okey tamam sorry. Kesebilir miyim?
Ay, onun o, o tipi de şeydi, anladın mı? Bazı insanların içinin çirkinliği dışarıya asar ve gerçekten çirkin olur ya. O öyle bir çirkinlikteydi.
Evet.
Ve e, şu an
O kız beni galiba grupta terslemişti çünkü ona karşı benim bir nefretim var.
ama size bir şey söyleyeyim mi? Bizi sevmelerinin sebebini ben biliyorum. Çünkü biz inanılmaz zorbaydık.
Ben hiçbir zaman zorba olmadım.
Aykırıydık.
Beni sevmemek
Ben hep
Ama sen
için bir sebebi yok.
zorbaydım.
zorbaların grubundaydın.
Evet yani ben her zaman zorbaydım.
Ya sizin yanınızda yandım.
Ben direkt söylerdim.
Evet, biz çünkü böyle çok aykırı, zorba, herkes çok küçümseyen, işte akıllarıyla dalga
Evet doğru. Bir de çok
Benim, benim
geçen.
lider takılan.
C V.
Evet ve ce- verdikleri cevabı böyle sınıfta falan yapıp ciddiye almayan insanlardı.
Galiba biz de bizi sevmez.
Evet. Yani mesela kız orada bir fikrini belirtiyor ve onun fikrine saygı duymak yerine <laughs> aptal falan diyorduk. <laughs> Anladın mı?
Yine olsa yine yaparım ben.
Ben yaparım bu arada.
<laughs> Bunu yaptığımız için sevilmiyorduk.
Bu benim karakterim yani.
Ben lisede de böyle bir karakterdim bu arada.
Yap- yapabileceğim şey. Yani ben de hep böyleydim.
Evet.
Bir de mesela insanları dövmeye çok meyilliydim ben.
Kavgayı ben de çok meyilliyim.
Evet, Şara da öyle. Çok yırtıktık. O yüzden biz...
Çok. Mekanımıza çağırdık bu arada. Gelmedi.
Evet, o keltoş.
Konumu çağırdık.
Kel... Hala seni sevmiyor olabilir bu arada.
Beni mi?
Ay biz ona bayılıyoruz.
Onun da alırız hakkını.
Onun aklını ben alırdım da neyse. Ama arabasını kırdım bu arada. Onu zarar verdim yani.
Kanka o da sana zarar.
<laughs> Neyse tamam.
<laughs> Çok, çok şey bir alıcı verici bir ilişki.
Ödeşmiş olduk. İşte alma verme dengesi diyelim.
Dengeler iyi.
Peki favori insanınız var mı? Böyle sebepsiz yere çok sevdiğiniz.
Tam onu soracaktım.
Ben bir şey bir
Kanınızın ısındı. Benim evet.
Sebepsiz yere.
şey söyleyebilirim ben.
Hı hı.
Ee, herkesin abi olarak gördüğü biri vardı.
Evet.
Hatırlıyorsunuz.
Evet.
Benim çok da umurumda değildi biliyor musun yani.
O, o kişi işte.
Zaman diye geçiyorum. Hiç favori falan değildi yani.
Aynı kişi değil mi? Ha yok.
O.
Aa, onu unutmuşum ben öyle biri olduğunu.
Ben onu seviyordum bu arada.
Ben yani ben yok ben sevmiyordum bu
Onu herkes çok seviyordu.
Ya saygılıydı diye.
arada. Yani çok benim için herhangi bir adamdı yani.
Ama adam da yani baba, babamız yaşında olduğu için.
Herhangi bir adam.
Sen bugün söyledin onun.
Yalçınkaya.
O da çok, o da çok boştu ya.
Münire
Münire değil ismi.
Herkes boştu yani sınıftaki.
Öyle çok garip bir isim var.
Bizim sınıfta çok yaşlı vardı.
Evet. Hocalardan peki gerçekten sevdiğiniz biri var mı?
Hocalardan.
Ben nefret ediyordum abi.
Ben de.
O kimdi ya? Ben herkesi...
Hukuk, hukukçu.
O zaten yani. Çok gıcıktı.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ay Hüsnur Hoca'yı hatırlıyor
Ben
Ben ama bir tanesinden nefret ediyordum.
musunuz?
Söylüyorum. İsmini bilmiyorum ama. Stratejik planlama dersinin hocası.
kadın mı?
Hayır. Seni hiç sevmiyordu.
Ben onu hiç sevmiyordum. Kaldığım tek dersti o benim.
Sen hatta biz bir kere onun dersine gidecektik. Dedik ki lütfen girmeyelim falan, girmedik biz onun dersine.
<laughs>
Ve hatta o derse Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı gelmişti.
Evet, hatırlıyorum o dersi.
Ve adam üniversite mezunu değildi. Çok iyi bir öğrenci. Ve oraya Emre diye biri gelmişti, hatırlıyor musunuz? Bize çok yakışıklı geliyordu.
Evet, çok yakışıklıydı.
Çok yakışıklıydı.
Kim ya?
Emre yine belediyeden biriydi.
Evet, danış belediye danışmanı
Bir şey.
Abi bir şey söyleyeceğim.
falan öyle bir şey.
Ne yapıyor belediyede? Ben taklit...
Size bir şey diyeyim mi? Ben Çok beğeniyordum üniversitedeyken tip olarak.
Millet Meclisi. Gerçekten mi?
Evet.
Ama herkese yürüdü.
Şu an şok oldum.
Bilmiyorum. Sonra Instagram'dan takipleşiyorduk. Sonra ben o storylerden bir soğudum. Takipten çıkardım sonra.
Çünkü çok gereksiz storyler atıyor.
Çok sağcı.
Bana çok yürüyor bu arada.
Sana o zaman duyuruyordu.
Evet.
Elif'e de yürüdü.
Ee, Elif, El, İrem'e de yürüyor. Herkese yürüyordu. Boş bulduğuna yürüyordu.
O ama çok şey zaten böyle çok kon- konuşuyor.
Gevşek.
Abi bir şey söyleyeceğim bu arada.
Gay gibi.
Gevşek. Kelime bu.
Ben bunu bir hafta önce falan fark ettim. Birinin profiline denk geldim. Ve hoşlanabileceğim bir erkek varmış bu sınıfta. Ve asla tahmin edemez.
Seninle evlenmek isteyen.
Hayır. Benim hoşlanabileceğim, böyle gizlide hayranlık duyduğum, beğendiğim biri vardı.
<laughs> Aynen, bayağı iyi oldu.
Kim sizce hiç aklınıza gelmeyecek ve benim tipim olmayan.
Küçük biri mi?
Evet.
Tut.
Benden yaşça küçük. Çok tatlı. Bak söylerken bile şey oldum.
<laughs>
<laughs> Ve asla hani tipim değil, bana abla diyecek bir çocuk o.
Kim abi?
Geçen gün profilini gördüm. Çok hoşuma gitti ve sen takipleşiyorsun. Şey dedim hani olsak bu çocukla olurduk dediğim. <laughs> Evet.
<laughs> O çok yakışıklı bir
Bunları her şey bipleyeceğiz falan fistan yani.
Ben galiba ondan hoşlanıyorum. <laughs> Kapatacaksın değil mi? <laughs> Çünkü benim sevgilim var. Şey şaka yaptım. <laughs>
<laughs>
Ya çok gelmiyordu okula.
Evet, çok cool bir çocukmuş. Niye hoşlanmamışım ondan acaba?
Cool sesi. Gelmiyordu çünkü. Görmüyorduk ki.
Ay hiç çocuğu hatırlamıyorum.
Ben sadece son haftalarda gördüm. Not falan atmış.
Ve bir ara böyle birbirimizden hoşlanmaya başladığımız bir tip daha vardı.
Ya yalan söyleme. Nasıl hoş? Bundan da erkek hoşlanıyordu ya.
Nefret ediyorduk ama hayır bir şey söyleyeceğim. Beni evine falan çağırdı. Mangal yapalım, yok gel şöyle git şöyle buluşalım falan diyordu.
Kanka o hoşlantı değil biraz.
<laughs>
Aleyna.
Tam neyse işte böyle.
Aleyna'lanmak.
Evet. Aleyna.
Aa evet.
Aleyna'lanmak.
Aa kanka sen Aleyna olmuşsun gibi.
Evet.
Ay çok kötü.
Duygu gülüş. <laughs> Evet, Duygu bir sonraki hafta yanımıza artık arabayla mı gelir?
Hoş.
O da olur. Bak kendisi de isteklerini yazıyor şimdiden.
Çok fazla özel hayatımızı paylaştık bu arada, biliyor musun?
Çok
<laughs>
Yani evet,
korkunç bir korkunç bir şey oldu bu.
Gerçekten mi?
<laughs> korkunç bir video bu. Hani böyle tutuklanma <laughs> kararı falan alabileceğimiz kadar.
Belki ilişkileriniz biter sadece.
Evet, ilişkilerimiz var bir de bizim.
Biz en son şeyde buluştuk. Ay görüştük yani toplu bir şekilde. Kaç yıl oldu?
Beş.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Beş yıl. Ve benim ilişki durumum hala aynı.
Lütfen bir şey söyle. Hala aynı.
Hala yok.
Bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyor musunuz?
Ha.
Evet.
Bize o elli beş yaşı söylemişti de travma olmuştu ya.
<laughs> Evet.
Fotoğraflarını görmüştük.
Evet.
Evet. Böyle yatakta sarılıyorlardı
Çok korkunç. Ay bak
Evet, evet.
falan.
hatırladım yine.
Kalp vardı, mavi kalp.
Evet.
Ay çok kötüydü.
Ve adam elli beş
Travma.
Çok kötüydü.
yaşındaydı.
O ilişkiyi ben hep çok merak ediyorum. Ne oldu?
Aleynalanmak. <laughs>
Hayır, öyle bir şey değil bence o. O e, ne biliyor musunuz? O bir bence hani Netflix belgeseli. <laughs>
Çok kötüydü bak, onu hatırlıyorum.
Bence o Aleynalandı ama hani parasız bir şekilde.
Hayır.
Aynen parası, parasız Aleynalandı.
Para da olmadı.
Olabilir.
Fakir Aleyna.
Ama belki de yani bir şeyler de alıyordu çünkü sonuçta o adamın belli bir maddi şeyi vardı. Biz o zamanlar daha çocuktuk
E tabii canım.
Hem mesela
gibi.
Harçlık koyuyordur cebine.
üniversitede maddi durumu iyi olan birisiydi yani.
Harçlık koyuyordur yani.
Çok rahat.
Komedinin üzerindeki bin lira.
Tabii canım.
Aleynalandın. Ama şey kanka.
Çok ayıp. Çok ayıp ama. Of ama çok çok spesifik.
Ama sen bunu atarsan var ya biz çok
Çok
Sana bir şey mi?
çok çok
spesifik.
Sen bunu atarsan gerçekten <laughs> meydan muharebesi falan çıkmadı.
spesifik şeyler var. Biz şey Ceyda'nın Ceyda'nın bir sonraki vlog şey dayak yedik.
Marmara'dan
Bizi ö-
aforoz olacağız.
<laughs>
<laughs> Bizi öldürebilirler ve benim diplomam da yanabilir.
O ne demek ya?
Geçirildi.
Diyor ki şey biraz ben de hacevlendim.
<laughs> Ay
Aleynalandı mı? <laughs>
Hayır. Ama ramak kalmıştı. Söz verdim.
Şey gibi e, benimle bir gece.
Hayır.
<laughs> Arkada o müzik giriyor falan.
Hayır hayır. Şeyi bilmiyorsun.
Kurtuluş için küçük bir bedel sadece.
Ee, mezuna kalıyorsun ya, tek derse kaldım.
Evet.
Yani benim mezuniyetim yandı o gece.
Ne yapacağız biz kız?
Ama söz verdim diyor.
Hayır. Halletti. Ben dedim ki hocam söz dedim size tatlı alacağım. Hani görmeye geleceğim diplomayı alırken falan. Sonra bana dedi ki bir öpücüğü hak ettim ama. Ben de engelledim. Ama diplomayı aldım sonuçta. Bay bay. Biz kalkalım yavaştan.
Hayırdır?
Ayşe.